Akran zorbalığı haberlerini daha önce defalarca ekrana getirmiştik. Acı sonuçlarını da tabii. Şimdi sosyal medyada da başladı bu zorbalık. Son dönemde çocuklar arasında bir çeteleşme başladı. İşin içinde şantaj ve tehdit de var ne yazık ki. Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yaptı meseleyle ilgili ve çizilen tablo çok ürkütücü.
Birbirlerini dışlıyorlar, kötü şeyler söylüyorlar. İzinsiz fotoğraflarını falan alarak, kullanarak tehdit edebiliyorlar.
Atlatamayacakları bir travma şeklinde kalıyor onlarda.
Hor görme, tehdit, şantaj, aşağılama. Üstelik bunlar bir mafya filminde değil, okullarda yaşanıyor. Akran zorbalığı alarm veriyor.
Çocuklarımızın en çok rahatsız oldukları şey, şiddet olarak tanımladıkları şey, sosyal medyada gördükleri şeyler. İşte arkadaşım beni takip etmiyor, beni takipten çıkardı. Mesajlaşma grupları oluşturdular, beni çıkardılar. Veya orada söylenen bir cümleden alınıyor öğrenci. yüzde seksen oranında oradan şiddet gördüğünü söylüyor çocuklarımız.
Arkadaşlarım gönderilerimi beğenmiyor, beni takipten çıkıyor, sosyal medya gruplarına almıyor. Dahası çektikleri fotoğraflarla beni alay konusu yapıp dışlıyorlar. İşte sosyal medyada psikolojik şiddet akranlar arasında böyle başlıyor ve bu zorbalık fiziksel şiddete dönüşebiliyor.
Bir sözle aşağılama durumu kayda alma ya da orada uyguladığı şiddeti başkalarına da gösterme ya da açık görüntülerini çekerek onu tehdit etme, şantaj yapma gibi durumlara varmış durumda.
Bence zorbalığı eğlence olarak görüyorlar. İzinsiz fotoğraflarını falan alarak, kullanarak tehdit edebiliyorlar.
Durum vahim. Özellikle ortaokul ve lise öğrencilerinde sosyal medya üzerinden zorbalık yapılıyor. Çocukların aldığı hasar travmaya kadar gidebiliyor.
Bu duruma maruz kalan çocuklar fiziksel zorbalığa maruz kalan çocuklardan çok daha fazla etkileniyorlar.
Okulda sürekli dışlanmışlık hissi var ki atlatamıyor. Yaşamları boyunca değersizlik hissi oluşuyor onlarda.
Çocuklar sosyal medyayı bir güç gösterisi olarak kullanmaya başladılar. Çocuklarda bir çeteleşme durumu meydana geliyor.
İnsanların dış görünüşleriyle dalga geçiyorlar.
Gece kabusları, içe kapanma, sosyal izolasyon, hatta cilt rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları gibi semptomlar görülmeye başlıyor.
Sosyal medya ve teknoloji konusunda çocuklarının sınırlı bir şekilde bu alana girmelerine müsaade ederlerse sevinirim.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in uyarısının yanında ailelere önemli görevler düşüyor.
Çocuk evin aynasıdır, ailenin aynasıdır çocuk. Çözüm evde.
Akran zorbalığı yapan çocukla ilgili bir araştırma yaptığımızda çocuğun ailesinden gerekli ilgiyi göremediğini tespit ettik.
Okullar gerekirse telefon kullanımını kısıtlamalı, hatta yasaklamalı. Bunun yanında anne babalar mutlaka çocuklarının sosyal medya hareketlerini takip etmeliler.